Efendim herkese merhabalar, selamlar, sevgiler herkese. Ben Sedat, Tayland'da yaşıyorum. Bugün sizlere Tayland'da, Tayland ülkesinin hala bizim TL yani Türk lirasına karşı hala aslında biraz değersiz olduğu ve bizim liramızın hala burada biraz güçlü olduğunu açıklayacağım. Size bazı fiyatlardan bahsedeceğim. Ev fiyatlarından bahsedeceğim. Şu an bir alışveriş merkezinin önündeyim. Burası Central Bangna. Büyük bir alışveriş merkezinin önündeyim. Burada hem sizi biraz dolaştıracağım, gezdireceğim ve Tayland'la ilgili önemli şeylerden bahsedeceğim size. Bir olaydan bahsedeceğim. Ben bunu uzun zamandır aslında sormayı düşünüyordum. Şimdi anlatacağım size olayları ama ilk önce Tayland'a gelinir mi? Buraya turist olarak gelinir mi? Gelirsek vize almamız gerekiyor mu? Size onlardan bahsedeyim. Dostlar, öncelikle Tayland'a vizesiz gelebiliyorsunuz. 45 gün burada vizesiz durabiliyorsunuz. 45 gün boyunca burada vizesiz durabiliyorsunuz. Hiçbir ücret ödemenize gerek yok. Vize ücretine gerek yok. Havalimanında size pasaportunuza vizenizi basıyorlar. Ve şu an bizim TL'mizin değerini söyleyeyim size. Bizim 1 TL'miz burada 1.5. Burada Super Rich Exchange rate'lerine baktım, işte kurlara baktım. 1.5 1.6 veriyor ama Google'dan baktığınız zaman bizim 1 liramız 1.73 bahta tekabül ediyor. Şimdi diyeceksin ki Sedat, oradaki ev fiyatları nasıl? Bizim TL'mizin hala orada değerli olduğunu söylüyorsun. Bunu neye dayanarak söylüyorsun diye soracaksınız. Şöyle anlatayım dostlar. Şimdi ben burada bir bankaya gittim. Bangkok Bankası'na gittim. İsmini de vereyim. Bangkok Bankası'nda ben aslında telefonda uygulama vardı. Onu yanlışlıkla sildim ve uygulamayı tekrar yüklemek için bankadan şifre almam gerekiyordu. Yani bankaya gitmem lazımdı. Gittim. Ben de gitmişken sorayım dedim ya. Ben bir yabancıyım burada, çalışıyorum. Çalışma iznim de var. Biliyorsunuz ben burada İngilizce öğretmeniyim, çalışıyorum. Çalışma iznim de var. Hani dedim sorayım. Hani belki yabancılara ev alma imkanı sunuyorlardır ve bunu okuyordum internette de. Sorayım dedim. Buradaki yabancılar ev alabiliyor mu? Neler yapmaları gerekiyor? Faizler ne kadar? Ne kadar faiz ödemek gerekiyor falan filan diye sorayım dedim. Malum yani ülkemizde İstanbul'da, Bursa'da yani birçok şehirde yabancılar ev satın alıyor değil mi? İranlısı, Afganı, Iraklısı, Ukraynalısı, Rusları çatır çatır ev alıyor. Ama bizim insanımız daha ev kredisi bile çekemiyor.
Yani ben de burada sorayım dedim ya. Ben de yabancıyım abi, belki merak ettim. Gittim bankayı sordum. Bankadaki kadın dedi ki evli misin? Evet evliyim dedim. Tay eşim var dedim. Olur dedi. Tay eşin varsa daha kolay çekebilirsin dedi. İşte ben de sordum hangi adımlar atmak gerekiyor? Nasıl oluyor? Dedi. İşte çalışma iznin, şu evraklar falan getir. Ben dedim mesela ben bir apartman alacağım. Zaten apartman alabiliyorsun dedi. Yani ev ya da arsa satın alamazsın Tayland'da. Evet dostlar. Tayland'da yabancı olarak üstünüze isminizi arsa alamazsınız. Bilmiyorum, ülkemizde yabancılara satılan arsalar acaba kaç yıllığına satılıyor? Kiralanıyor mu? Üst isimlerine geçiyor mu acaba yabancıların isimlerine bilmiyorum. Araştıracağım. Ama Tayland'da yabancılar burada arsa alamaz abi. Bir toprak, bir avuç toprak bile isminize geçirtemiyorsunuz burada yabancı olarak. Tayland çok milliyetçi bir ülke olduğunu kanıtlamış oldu bana. Ama apartmanı alabiliyorsun. Şöyle alabiliyorsun. Burada kondolar var, apartlar var. Hani bizim kaldığımız 1+1 daireler gibi oradan alabiliyorsunuz. Buradaki ortalama fiyatlar da yani inşaat yeni bitmiş, yeni apartlar, kondoların fiyatları da 1.7, 1.8 milyon bahttan başlıyor. Bu da yaklaşık 1 milyon TL. Burası Bangkok. Tayland'ın başkenti. 15 milyondan fazla insan yaşıyor. Ve ortalama dediğim apart 1+1 fiyatları da 1 milyon TL'den başlıyor. Ve bankadaki kadın dedi ki bana, eğer dokümanlar her şey hallolsun, sen eşinin üzerinden alabilirsin bu evi. Yani senin ismine geçmeyecek dedi. Tamamen senin ismine olmayacak. Yani Tay eşinin üzerinden alabilirsin. Bu krediye başvurabilirsin. Ben dedim peki krediyi çektim. Kaç yıl en fazla ödeme süresi kaç yıl? Dedi 30 yıla kadar var dedi. Ben durdum. 30 yıl mı? Çünkü Garanti Bankası kullanıyorum ben Türkiye'de ve hani Türkiye'de çalışmıyorum ama yatırımlarımı ülkemde değerlendirdiğimi sizlere de bahsettim videolarımda. Bazen sizlerle de paylaşıyorum. Diyorum ki ben burada kazandığım çoğu tasarruflarımı ülkemde değerlendiriyorum. Dedim borsada değerlendiriyorum. Yatırım fonlarını alıyorum. Bireysel emeklilik hesabım var. Ona aylık ödediğim bir tutar var. Ben de Garanti Bankası'nı bir kere denedim. En fazla 60.000 TL çekebiliyorum. Hani bilmiyorum en fazla ne kadar çekiliyor ama şu an herhalde kredilerde de bir herhalde sınırlama var diye duydum. Neyse yani Tayland'da ev alabiliyorsunuz. Yabancı olarak eğer Tay eşiniz varsa alabiliyorsunuz.
30 yıla varan vade veriyorlar size 30 yıla kadar. Aylık dedi kadın bana, yani 9.000 10.000 baht civarı ödersin. İşte 1.8 milyon baht atıyorum, 1 milyon TL'ye ev aldım. Aylık onun ödemesi bana 6.000 6.500 TL'ye tekabül edecek. Yani hesapladım biraz. Aylık 6.500 TL de fena değil. Ben sadece sormak istedim. Yani buradan apart alacağımdan veyahut da böyle daire alacağımdan değil. Sadece sormak istedim. Çünkü Türkiye'den ev alamıyorum. Ona gücüm yetmiyor. Bilmiyorum sizlerin gücü yetebiliyor mu? Yetebiliyorsa ne güzel. Ama ben şunu söyleyeyim burada. Ben Türkiye'deki bir kamuda çalışan bir memur gibi maaş alıyorum burada. Yani sizlerle bunu ilk defa paylaşacağım. Ben burada okuldan aldığım maaş size direkt söyleyeyim 18.000 TL. 18.000 TL ve özel dersler şudur budur. Ben bunu biraz daha yükseltebiliyorum. Ama şunu söyleyeyim, ben burada ödediğim kira, çocuğumuz var. Sonra dediğim gibi bireysel emekliliğe aylık yatırmam gereken tutar var. Ben Türkiye'den ev alamıyorum. O yüzden buradan ev alacağım gibi ya. Buradan ev alacağım galiba. Çünkü buradan alabiliyorum ama ülkemden alamıyorum. Bilmiyorum. Yani neyse ya. Dostlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Uzun zamandır canlı yayın yapmadım. Böyle biraz da içerlenmiştim. Kusura bakmayın eğer yanlış bir şey söylediysem. Umarım söylememişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Bu hafta sonu seçimler olacak 28 Mayıs'ta. Ben geçen hafta pazar günü tekrar oyumu kullandım. Lütfen yorumlarda işte sen yurt dışında yaşıyorsun, niye oy kullandın, bizim kaderimizi belirliyorsun gibi yorumlar istemiyorum. Çünkü bilmiyorum gördünüz mü ama yani bizim ülkemiz adına atıyorum apartman almış Türkiye'den adam. Afgan, Iraklısı, Arabı, Ukraynalısı, Rusyalısı, bilmem nesi. Onlar yurt dışından elçiliklere gidip oy kullanıyor. Benim doğduğum ülkem için oy kullanabiliyor. Ben burada neden kullanamayayım? Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Ben emekliliğimi Türkiye'de düşünüyorum. Ben yatırımlarımı ülkemde değerlendiriyorum. Dediğim gibi yani ülkemde ev alamıyorum. Burada da almak istemiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Geleceğim nerede olacağını kestiremiyorum. Umarım her şey ülkemiz için en iyisi olur. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Kafanızı ağrıttıysam özür dilerim. Görüşürüz.